Peki Leroy Sane vesaire değil mi? İki isim Jan Oblak ve Leroy Sane. Mesela Serdar Ali Çelikler Galatasaray Leroy Sane ile anlaştı demiş. Hadi burayı konuşalım. Galatasaray Leroy Sane ile anlaştı mı? Veya Jan Oblak'la ilgisi nedir? Gelin bunu konuşalım. Burayı değerlendirelim. İki tane önemli futbolcu. Başlayalım. Dün akşam attığım tweet. Yaklaşık 2 hafta önce Okan Buruk'un Leroy Sane istediği bilgisini almıştım ve bunu YouTube yayınlarında anlattım. Şahitsiniz. İzleyenler biliyor. Şimdi Leroy Sané'de durum şöyle. Oyuncu Bayern Münih'le görüşüyor ama Bayern maaşında indirim istediği için anlaşma şimdilik yok. Galatasaray bu transferde masada zor ama imkansız değil. Bayern Münih'in Leroy Sané'ye teklifi 10 milyon euro. Galatasaray'ın teklifi ise 12 milyon euro ve uzun kontrat. Yani Galatasaray Leroy Sané'ye 3+1 totalde 4 yıl son sezonu opsiyonlu kontrat teklif etmiş. Bayern Münih ise 1+1 10 milyon euro teklifte bulunmuş. Oyuncunun ilk tercihi Bayern Münih ama bu paradan değil. Sabah aldığım bilgi bakın. Leroy Sané'nin ilk tercihi Bayern Münih ama bu paradan değil. Galatasaray'ın popülaritesi, son dönemde yapmış olduğu transferler, Galatasaray'ın Avrupa'da çok tanınan bir kulüp olması, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olması inşallah bir aksilik olmazsa. Bütün bunlarda Leroy Sane transferinde bizim için avantaj. Yani biz Bayern Münih'le tamam kardeşim ben bu parayı oynamam, Bayern'den gidiyorum dediği anda masadaki en kuvvetli kulüplerden biriyiz Leroy Sané'de. 29 yaşında sağ kanat, sol kanat, forvet arkası oynayabiliyor. Hani 3 yıl 4 yıl yani 3+1 4 yıl sözleşme verilir mi? Vermezsen gelmez. Adam Türkiye'ye gelmez vermezsen. Burada görüyorsunuz. Esas pozisyonu sağ kanat, merkez ve solda iyi oynuyor. 29 yaşında. Geçenlerde bir maçını izledim. Hala çok diri. Hala çok iyi. Bu sezon 42 maç, 12 gol, 5 asist. Totalde 17 gole etki etmiş durumda. Bizim ligimizde bu istatistikleri daha da yukarı çıkartacağından, daha da yukarı çekeceğinden eminim arkadaşlar. Ki aldığı dakikalar da çok yüksek değil. Mesela bakın Şampiyonlar Ligi 13 maçta bir kez oynamış 634 dakika.
Bu nasıl oluyor? Pardon, 13 maça çıkmış, bir gol atmış. Özür dilerim. <laughs> Yanlış söyledim. 634 dakika. Yani böyle 90 dakika oynamadan bu istatistikleri yapıyor. Ama esas Bundesliga 27 maç, 10 gol, 5 asist. Ben bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe Galatasaray'ın ilgilendiği her futbolcuyla ilgileniyor. Fenerbahçe'nin transfer politikası. Bizim scout ekibi kurmamıza gerek yok. Galatasaray kime gidiyorsa araştıralım, öğrenelim, ona teklif yapalım. Fenerbahçe'nin transfer politikası. Galatasaray'ın bulduğu futbolculara iki katı teklif yap, transfer et. İki katı teklif yap, transfer et. Onlar da böyle ekmek yiyorlar. Evet. Yani Leroy Sane için durumu sizlere aktardım. Serdar Ali Çelikler'in Galatasaray ilgileniyor bilgisi doğru. İbrahim Seten de paylaştı. Şimdi başkaları da paylaşıyor. Benim 3 gündür verdiğim bilgiyi alıp onlar paylaşmaya başladılar. Doğru ama anlaşma yok. Bayern Münih'le olan defteri kapattıktan sonra da en güçlü. Gelelim Jan Oblak'a. Ben Jan Oblak'ı ister miyim? İsterim. 2 sene kafamız rahat eder. Atletico Madrid'in kalecisi. <coughs> İyi de kaleci. As gazetesinde çıkmış. Sezon sonunda Muslera ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, Atletico Madrid'in Slovenyalı kalecisi Jan Oblak'ın transferi için görüşmelere başladı. Jan Oblak'ın basketbolcu olan ablası Thea Oblak gelecek sezon Galatasaray kadın basketbol takımında forma giyecek. Doğru. Voleybol değil basketbol olacak. Ablasının İstanbul'da yaşayacak olması Jan Oblak'la yapılacak müzakereleri kolaylaştırabilir. Evet, doğru. Yani Galatasaray Jan Oblak'la ilgilenir ama bir kez daha söylüyorum. Lyon kulübü uçuk kaçık. Yani 15 istiyoruz kardeşim, 20 istiyoruz kardeşim demezse, uçuk kaçık bir para bonservis bedeli istemezse bunun arkasındayım. Galatasaray için kalede en güçlü aday Jan Oblak değil. Kim? Şurada ses mesajını gördüm ama neden acaba? Jan Oblak değil, Lucas Perri. Galatasaray için en güçlü aday özür dilerim, Lucas Perri. 32 yaşında Sloven kaleci. Atletico Madrid'le 2028 yılına kadar sözleşmesi var. Hani bir 10-12 milyon euro da bonservis vereceksin, öyle gözüküyor.
Ama Atletico yaşından dolayı kolaylıkla sağlayabilir. İyi bir kaleci. Yan toplarda iyi. Yani boyu vesaire kötü değil. Nerede? 1.88 boyu var. Kaleci için ideal bir boy. 42 maç, 41 gol. 15 maçta da gol yemeden tamamlama performansı var. Yani kale için ideal bir aday. Hani Unai Simon da yazılıp çiziliyor biliyorsunuz. Becker falan yazıldı. Kepa yazıldı. Bir sürü isim yazıldı, edildi. Yani Oblak da hani burun kıvıracağımız bir oyuncu değil. Gelirse ben hayır demem. Fakat ben Lucas Perri'nin daha güçlü bir aday olduğunu düşünüyorum. Salihizm, Unai Simon çok imkansız duruyor. Günay Esentürk dedi ama çıtayı çok yüksekten açıyor. Eğer doğruysa. Yok, ilgileniyoruz. O da içeriden alınan bir bilgi. Haberiniz olsun. Yani Unai Simon haberi öyle Günay'ın oturup da ya bir kaleci bulayım da onun adını yazayım dediği bir isim değil yani. Öyle bir şey yapmayız biz zaten. Biliyorum Unai Simon hatta yani bana isim vermiyor ama içeriden biri olduğunu biliyorum. Bakacağız, göreceğiz kim olacak. Disasi stoper adaylarından biri ama birinci sırada değil. Ulubatlı Sunus, Berke'yi alalım. Günay'la Berkay bize yeter, yetmez. Yapma, gözünü seveyim. Yetmez. Bize elit bir de yabancı kaleci lazım. Yetmez. Evet, Ahmet Taşpınar seneye Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilmemiz için bizim üst seviye A klas bir kaleciye ihtiyacımız var. Herkese selam Eyüp abi. İki kardeş iyi olurdu vallahi demiş. Bilmiyorum yani gelmiyor arkadaşlar. Ne yapayım yani bir garip tavırlar içerisinde. Dün akşam maç sonu yayınına gel dedim, duymadım diyor. Gelmiyor arkadaşlar. Musa Yıldız'a da yalvaracak değilim ya. Küs değilim ama hani gelmiyor yani. Bilmiyorum. Gelirse gelir. Orada şimdi ben onun masasındayım ama yani yayına geleceğim deseydi ben mutfağa geçerdim. O buradan yayın yapardı. Gelmiyor arkadaşlar. Sonuçta herhalde ben de kötü bir performans ortaya koymuyorum diye düşünüyorum. Daha fazla yoruluyorum. O %100. Tek başına şu an 1 saat 8 dakikalık bir yayın oldu. Tek başına yayın yapmak kolay değil. Ama ben yılların radyocusuyum. Benim radyo yayınlarımı izleyenler bilirler. 6 saat, 7 saat benim yayın yapmışlığım var.
Küs değiliz. Yayın konusunda anlaşamadık. Mert Kemal. Küs değiliz yani. Herhangi bir küslüğümüz yok. Beraberiz. İşte dün akşam ben onun yayınında ses ettim vesaire. Yani bir sorun yok. Küslük yok. Abi kardeş zaten küsmezler ama yayın konusunda atarlı giderli. Yani anlaşamıyoruz. Pek gelmek istemiyor. Ben de ısrar edemem yani. Yalvaramam yani kendisine. Peki. Evet, darbede dinlemiştim seni. Bayağı uzun yayın yapmıştın. 6 veya 8 öyle bir şey yani. Çiftti. 6 veya 8. 4 değildi ama. Ya 6 saat ya 8 saat yayın yaptım. Arada tabii şarkı ve reklam araları oldu. Ama tek başıma yayın yaptım. Tabii yaşlanıyoruz artık. Bu yaşlılık kötü bir şey arkadaşlar. Yaşlılık görüyorum yani dağ gibi. Benim babam Pepsi Cola'da çalışıyordu. Böyle Pepsi Cola'nın varilleri var arkadaşlar. Böyle alırdı, omuzuna atardı, kamyona yüklerdi. İşçiydi Pepsi Cola'da. Yani o varilleri yüklerlerdi diğer işçilerle beraber. Şimdi adam yani ayağa kalkarken bile zorlanıyor artık. Yani yaşlılık çok kötü bir şey. Peki. Ölümlü dünya bu dünya. Yaşayabildiğimiz kadar yaşayıp mutlu olabildiğimiz kadar mutlu olacağız. Ülkemize, insanlarımıza, halkımıza faydalı olabileceğimiz kadar da faydalı olacağız. Dünya bu şekilde. Sizleri çok seviyorum. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Bir transfer yayını planlıyorum. 5 gibi. O yayına da gelirseniz beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.